Herkese merhabalar, ben Rabia, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni başlayanlar, daha doğrusu hiç bilmeyenler için örgüyü anlatacağım. Şiş örgüsü, ilmek dizmeden başlayacağız. Ama öncesinde ipleri ve şişleri tanıtacağım. Bir ipe uygun şiş nasıl seçilir? İplerin etiketinde arkadaşlar bu bölümünde hangi ipi kaç numaralı şişle öreceğinize dair öneriler olacak. Ve kaç santim için kaç ilmek atacağınız, ne tür bir kıyafet için, ne tür bir örgü için ne kadar ipe ihtiyacınız olacağı yazacak. Ben bunlardan kızıma bir bere öreceğim. Bu ip biraz daha ucuz bir ip, kalitesiz diyeyim. Şu diğer yuvarlak olan da daha pahalı bir ip de çok daha güzel, tüylenmeyen. Bu ikisini birleştireceğim için kalın bir şiş tercih ediyorum. 5 numara bir şiş tercih ettim. Bu etiketini açtığım ipi 3 numara, 3,5, 3 numara şiş tavsiye ediliyordu. Diğerine de 2,5, 3 tavsiye ediliyor. İkisini birleştireceğim için kalın bir şiş kullanıyorum. 5 numara şiş kullanıyorum. Evet, yardımcım da her zamanki gibi geldi. Beni iplerle görünce koşar gelir benim kızım. Evinizde bir kedi varsa örgü örmek iki kat daha eğlenceli oluyor. Elime bir miktar bu ipten alıyorum. Ortadan bir halkacık yapıp içinden bir halka daha geçiriyorum. Buna ilmek diyoruz. Bu şekilde bir ilmek atıyoruz. Bir düğüm, düğümün ortası boşluk, o şekilde düşünün. Şişimizi geçiriyoruz. Baş parmağımızı ve işaret parmağımızı kullanarak ilmeğin ortasından ipi alıp çekerek sıkıştırıyoruz. Burada biraz hızlı yaptım. Başka bir ipte biraz daha ayrıntılı yavaş yavaş göstereceğim. Bu videom ile arkadaşlar bir ilkokul çocuğu bile örgüye başlayabilsin, anlayabilsin amacındayım. Tane tane tekrar tekrar anlatacağım. YouTube'da çok fazla örgü kanalı var. Evet, güzel güzel tarif ediyorlar, güzel şeyler anlatmışlar ama çoğunlukla zaten biliyormuşuz muamelesi yapıyorlar. İkili trabzan yaptım, Selanik ördüm, üçlü burma çektim gibi kavramları bile bilmiyoruz ki direkt onları öğrenelim. O yüzden ben en basit şekliyle anlatacağım. Burada bir örnek dizdim pembe ipimden. Başka bir derste buna devam edeceğim. İki kat olmayan başka bir ipten göstereceğim. Bir miktar ipi elime alıyorum. Bir ilmek yapıyorum. Yani bir geniş düğüm, ilmeğin içinden şişimi geçiriyorum. İpin yumağa giden kısmını işaret parmağıma bu şekilde sarıyorum. Kendime ayırdığım kısmı da baş parmağıma böyle sarıyorum. Baş parmağımın ön tarafındaki ipten şişi alttan doğru sokarak, bakın bu şekilde şişi alttan sokuyorum. İşaret parmağımdaki ipin üst tarafından alıyorum. Ortada bir ilmek oluşuyor, bir yuvarlakçık, bir halka.
O halkanın içinden işaret parmağımdaki ipi geçiriyorum. Bakın burada baş parmağımın oradaki ipten alttan alıyorum. İşaret parmağımdaki ipi çekip halkacığın içinden geçiriyorum. Biraz çekerek sıkıştırıyorum. Baş parmağıma sardığım ipten ön alt taraftan şişimi sokuyorum. İşaret parmağıma sardığım ipin arkadaki ipinden çekerek halkacığın ortasından çıkartıyorum. İpin geri kalan uzun kısımlarını diğer 3 parmağımla sıkıştırıyorum. Ortada bir halkacık oluşturuyorum bakın. İşaret parmağıma sardığım ipi kendime doğru çekerek halkacığın içinden geçiriyorum. İki taraftan da çekerek sıkıştırıyorum. Şiş örgüsü için iki ayrı şiş de kullanabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi serumlu şiş, telli şiş diyorlar buna, birbirine bağlı tek şişi de kullanabilirsiniz. İki ayrı ucu olacak. Öreceğiniz örgünün uzunluğunu ne kadar istiyorsanız o sayıda ilmek yapacaksınız. Ama hangi uzunluğa kaç ilmek olacağını bulmak da birazcık zor, çok kolay değil. Bunu zamanla öre öre öğreneceksiniz. Ama başlangıç olarak ben size atkı, şal gibi düz ve kolay şeyler tavsiye ediyorum. Sonraki videolarımda daha ayrıntılı örgü modelleri de paylaşacağım. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.